Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. 22 Haziran Dolunay'ını değerlendiriyoruz. Bakalım size Başak Burçlarına, yükselen Başaklara, Ay Burcu Başak olanlara mesajı neymiş, gündeminiz neymiş, neyler hareketlenecek, fokurdayacak Dolunay'la beraber Başak Burçları. Hadi bakalım, sizler de kendinize niyet ederek dinleyebilirsiniz. Tabii ki kanalıma abone olarak, takip ederek, bildirimlerinizi açarak, beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyerek uyumlanabilirsiniz bu videoya. Bakalım size neler getiriyormuş, gündemler ne? Vallahi gündeminiz sizin maddiyatla, parayla ilgili bir gündem olabilir. Evet, böyle beklediğiniz bir haber varsa, belki de beklediğiniz bir iş başvurusu ya da herhangi bir başvuru yaptıysanız, oradan bir durum bekliyorsanız ya da alacağınız bir şey varsa, onun size gelmesi, dolunayla beraber biraz elinizin rahatlaması, para, maddiyat açısından. İkili ilişkilerde ise beklediğinizin size gelmesi, bir hamleyle, bir adımla, bir eylemle şaşıracağınız, belki de hiç beklemediğiniz bir haber, bir olay, bir durum yaşayabilirsiniz. Başak ve yükselen Başaklar bu dolunayla beraber. Evet, sadece korku çalıştırmayın Başaklar. Zihninizde, bilinçaltınızda o korkuya yer vermeyin. Onları uzaklaştırın. Her şeyi oluruna bırakmaya ve sakince hayatınıza devam etmeye niyet edin bu dolunayda. Çünkü o korku ve endişe frekansını çalıştırdığınızda gelecek olan güzel şeyler de hayatınıza gelemiyor maalesef. Çünkü durduruyorsunuz onları. Biraz iç dünyanıza, kendinize odaklanın. Meditasyonlar, olumlamalar çok iyi gelecektir dolunayla beraber. Evet, zaten paylaşıyoruz da hep Instagram hesaplarımızda da ritüelleri, gerek dolunayla ilgili gerek olumlamaları. Oradan da kendiniz için uygun olanı seçebilirsiniz. Evet, İç dünyanıza dönün, meditasyonlar, olumlamalar yapın. Çok önemli olacak ve parada çok güzel bir gelişme sizleri bekliyor aslında Başak ve yükselen Başaklar. Dolunayla beraber işlerinizin açılması, belki çok uğraş veriyordunuz, kazancınızı karşılığını alamadığınız, çok uğraştığınız, mücadele ettiğiniz işlerde de yollarının açıldığını ve yeni fırsatların karşınıza çıktığını da görebilirsiniz bu dolunayla beraber. Evet, korku frekansı sadece çalıştırmayın. Burada özellikle bunu vurguluyorum Başak Burçlarına. Negatif enerjiye maruz kalmayın, kaldırmayın. Kendinizi de o enerjiye hapsetmeyin lütfen. Çünkü o korku ve endişe çalıştırdığınızda güzel olan, gelecek olan her şeyin önünü de kesmiş oluyorsunuz. Siz ne gönderirseniz o size geri geliyor maalesef evrenden. Bunu artık çok iyi biliyoruz, enerjilerin nasıl çalıştığını. Siz de bu enerjileri lütfen bu şekilde kullanın. Sakin kalın, stabil kalın, olumlamalar yapın, meditasyonlar yapın, zihninizi rahatlatın. Korku frekansına izin vermeyin. Bu dolunayda güzellikler size gelecek.
Evet, Başak ve yükselen Başaklarında 22 Haziran Dolunay mesajı böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Kolaylıkla olsun. Bireysel danışmanlık isterseniz Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakıyorum. Hoşça kalın.